N T V'nin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı özel yayını devam ediyor. Sıradaki başlık gençler ve bilim. Özel konuklarımız var. Önce şunu söyleyelim. Darüşşafaka özel gençlere, özel çocuklara özel ve nitelikli eğitim veriyor. Konuklarımız var demiştik. Hoş geldiniz gençler. Mertcan Gür'le birlikteyiz. Darüşşafaka robot takımının kaptanı. Ee, Ezgi Fatma Şimşek bilimsel projelerle ilgileniyor. Ayrıca Yunus Emre Bayrı bizlerle birlikte girişimci diye tarif ediliyor. Herhalde eksik yok bu tarifler içerisinde. Hoş geldiniz tekrar.
Mertcan, seninle başlayalım. E, robot takımının kaptanısın. E, altı yıldır robot kulübünde görev yapıyorsun ve dünya finallerinde robotlu, robotlarla ilgili bir e, yarışmada dünya finaline gittin.
Hı hı, evet.
Orada yarışma imkanını buldun. Tam olarak ne yaptığını, o yarışmaya neyle katıldığını bize anlatır mısın?
Şimdi bizim katıldığımız yarışma First Vakfı tarafından düzenleniyor. Biz F R C First Robotic Competition'a katılıyoruz. Bu yarışma dahilinde altı hafta içerisinde bize verilen videoya yöneli, e, videoya yönelik bir robot yapıyoruz. O videoda bize görev açıklanıyor. İşte diyor çark asacaksınız, top atacaksınız, robotunuz tırmanacak. Ondan sonra tüm takımlar aynı anda başlayan altı haftalık sürece başlıyor. Biz oturuyoruz işte robotumuzu tasarlıyoruz, prototipler yapıyoruz. Sonra robotumuzu oluşturuyoruz, program yazıyoruz ona. Ve, e, maçlara çıkıyoruz o robotlarla. Amerika'ya kargoluyoruz. Türkiye'de henüz yarışma yok ama seneye inşallah olacak. E, onu Amerika'ya kargoluyoruz. Oraya gidiyoruz. Orada, e, dünyanın her yerinden takımlar geliyor. İlk bir bölgesel yarışma oluyor. Biz bölgesel yarışmalarda San Francisco'ya gittik. San Francisco'da yarışmanın en prestijli ödülü olan Chairman ödülünü aldık ve dünya finallerine katılma hakkı kazandık. Biz aynı zamanda iki bin on beş senesinde de dünya finallerine katılan ilk Türk takımı olmuştuk ve zaten bu yarışmaya katılan ilk Türk takımı da biziz, e, Türkiye'deki. Sonra gittik, e, dünya finallerinde yarıştık. Orada da jürileri takım dinamiğimizle etkiledik ve jüriler tak-, tarafından takım ruhu ödülüne layık görüldük. Aldığımız Chairman ödülde biz, e, Türkiye'de STEM eğitimini, bu katıldığımız yarışmayı bütün gençlere yaymaya çalışıyoruz. Çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Mesela, e, görme engellilerle gidip organ kesiyoruz. Onlarla birlikte bilimsel çalışmalar yapıyoruz ya da farklı sosyal sorumluluk projelerine yardım etmeye çalışıyoruz. E, bu şekilde yaptığımız çalışmalar sayesinde Chairman ödülünü almıştık. Türkiye'de de iki senedir off-season event yapılıyor. Yani sezon öncesi takımların hazırlığı için orada da iki senedir aynı zamanda, e, bu Chairman ödülünü alıyoruz.
Peki Ezgi Fatma Şimşek, seni de bir tanıyalım. İlgi alanların gerçi notlarım içerisinde var. Elektronik, dijital yani sayısal konularla ilgili olduğunu anlaşılıyor. Genetik alanıyla ilgili olduğunu anlaşılıyor bir de. Tanıtır mısın lütfen kendini?
Şöyle, ben çok küçükken okula ilk başladığımda biyoloji projeleri yaparak başladım. Fen ve Teknoloji Kulübü'ndeydim. Ve hani bu insan genetiği, biyolojik projeler, bitkiler çok ilgimi çekiyordu.
E, fakat yani ilerleyen zamanla farklı projelere dahil oldum. Bunlar daha çok hani yazılım, elektrik, elektronik ve e, artık yani bu alanda projeler yapmaya başladım ve bu alanda yaptığım projelerle de yarışmalara katılıyorum.
Hedef, gelecek için hedef şimdiden netleşmiş bir şey var mı?
Ya şöyle, küçüklüğümden beri hayalim olan genetik mühendisliği aklımın hep bir kenarında ama şu an ilgi alanım daha çok yazılım olduğu için yazılım mühendisliği düşünüyorum.
Yazılım mühendisliği.
Evet.
Ee, uluslararası yarışmalara da baktığını söylemiştin. Buraya doğru bir bir e, faaliyetin var mı yarışmalar konusunda?
Evet. Ya şöyle, hatta bu hafta e, bir okulun düzenlediği uluslararası bir yarışma var.
Hı hı.
Bu yarışmada son yirmi fizik projesine kaldım. E, ve bu yarışmada da inşallah güzel bir ödül alırım diyorum. <laughs>
Müthiş, pırıl pırıl, hepsi pırıl pırıl gençler.
Yunus Emre Baylı, seninle devam edelim. Sen de robot e, takımındasın kulübün, bilimsel projelerle ilgileniyorsun ama şimdi ben de notlarıma baktığım zaman şu cümle benim çok dikkatimi çekti. Her koşulda pozitif düşünmeyi başarabiliyor yazıyor.
Bunu bize de öğretir misin?
Bunu nasıl başarıyorsun? <laughs> Ben en çok bununla ilgilendim.
<laughs>
Tamamdır. Ya ben Darüşşafaka'dayım. on birinci sınıf öğrencisiyim. Bu düşüncemi sağlayan en, en önemli etken benim Darüşşafaka oldu. Çünkü Darüşşafaka yani bir kurumun dışında çok çeşitli şeyler de katıyor insana. Müzik, sanat, bilim, her şeyi farklı yönlere çekerek farklı şeyler de katıyor. Yani bu görüşümün en çok oluşmasını Darüşşafaka sağladı işte.
Her anlamda destek oluyor size okul.
Aynen. dokuz yıldır okuyorum işte. bir Haziran'da girmiştim sınava ben. Bu yılda yirmi sekiz Mayıs'ta sınavımız var. Yani gerekli koşulları sağlayan herkesi sınavımıza bekleriz.
Bu arada e, bu kadar zamandır Darüşşafaka'dasın. Senin ilgi alanlarını okulu nasıl şekillendirdi?
Benim ilgi alanlarım şöyle şekillendirdi. Biz bazı yani öğrencileri eğlendirmek için bazı şeyler yapıyoruz. Çünkü yatılı bir okul olduğu için insanın bazen canı sıkılabiliyor. Biz bu can sıkıntısını gidermek için on birinci sınıf öğrencisiyim ben. Onun için çeşitli, çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Bu etkinlikler, etkinlikler kapsamında da yani kardeşlerimizi eğlendiriyoruz. Yani mesela ben müzikle uğraşıyorum ya da e, bilimle uğraşıyorum. Müzik uğraşırken klarnet çalıyorum. Klarnet çalarak da çeşitli etkinliklerde yer alıyorum.
Peki, e, bundan sonraki hedefler konusunda sen ne söylersin Yunus?
Yani öğretmen on birinci sınıftayız.
on birinci sınıftasın artık, üniversite kapıda.
on ikinci sınıf az kaldı işte. Y G S telaşı başladı biraz. Yani benim hedefim endüstri mühendisi olmak. Yani Türkiye'deki her insana dokunabilmek endüstri mühendisiyle. Her insana dokunabilmek. E, bu girişimci ruhumu hiç kaybetmemek istiyorum. Yeni projelerin içinde her zaman daim olmak istiyorum. E, lansmanlara gidiyorum. Ekonomi lansmanlarına, yeni e, inovasyon haftasına gidiyorum. Böyle lansmanlara, çeşitli lansmanlara giderek kendime bir şeyler katmak istiyorum. Çünkü ileride bir meslek sahibi olduğumda da yani bu ihtiyacı olan insanlara da ben dokunup yeni bir şeyler katmak istiyorum.
Biz de öyleyse sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hem burada olduğunuz için hem de bu, bu başarıyı paylaştığınız için bizimle birlikte. Devam edebiliriz. Sıradaki